Telefonum çalıyor arkadaşlar, bir dakika. Neredesin? İçeri gir, hocaya geldim de.
Kime geldin diye?
<laughs> Hocaya geldim de, Eray hocaya geldim de. Hadi gel. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere spora yeni başlayacak olanlar için 5 önemli tavsiye vermek istiyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle, şunu unutmamak lazım. Aslında birinci kural da şu. Spora başlamak demek bir spor salonuna ya da bir topluluğa üye olmak demek değil. Sporu açık alanda yapabilirsiniz, evinizde yapabilirsiniz, bahçenizde yapabilirsiniz, spor salonunda yapabilirsiniz. Yani birincisi, spora başlayacağım diyorsanız önce bir spor salonuna yazılmayı bırakın. Sporu her yerde yapabileceğinizi unutmayın. İkincisi de evde ya da spor salonunda da olsa, bir yere üye de olsanız ya da evde de bu işi yapacak olsanız mutlaka bir uzmana danışmayı unutmayın. Yani her işin bir uzmanı olduğu gibi bu sporun, egzersizin de bir uzmanı var, bizler gibi. Bizim gibi insanlara danışmayı unutmayın. Bizim gibi insanlara danışmaktan çekinmeyin. Mutlaka sorularınızı bize yöneltin ki biz de size yardımcı olalım. Bir diğer üçüncü tavsiyem de spora başlayacaksınız. Bu işin uzmanına danıştınız. Danışıp direkt körü körüne hiç araştırmadan onun söylediklerini yapmaya çalışmayın. Mutlaka size söylenenleri, size verilen tavsiyeleri araştırın. Kendinize bilgi edinin. Hatta önce bilgi edinip sonra bir uzmana danışsanız sizin için daha iyi olacaktır. Hem ne yaptığınızı bilirsiniz hem de üzülerek söylüyorum ki hani 3 haftalık eğitim alan herkes kendine antrenör diyebiliyor. Bunlardan kendini sıyırmış olursunuz. Eğitmeninizin ya da danışmanınızın size ne kadar destek olduğunu, ne kadar doğru bilgi verdiğini de böylece ölçebilirsiniz. Ve en önemlisi yaptığınız işin ne olduğunu bilmeye başlarsınız, öğrenmeye başlarsınız. Ben de bu hataları yaptım. Bu hataları yapanları da görüyorum. Spora başlarken hepimizin bir hayali oluyor. Bir idolümüz oluyor. O idolün vücuduna ulaşmaya çalışıyoruz ya da işte kilo vermeye çalışıyoruz. Bunları yaparken ben şanslı taraftandım. Ben araştırmayı seviyordum. O yüzden zaten mesleğim haline geldi. Kendimi bu konuda uzmanlaştırdım. Araştırmadan iş yapmanız çok yanlış. Size ilaç satabilirler. Sizin sakatlıklarınız hakkında bilgi sahibi olmayabilirler. Dolayısıyla siz sağlıklı bir yaşama adım atmak istiyorken tam aksine işte bir ton sağlık problemiyle uğraşmaya başlayacaksınız. Diziniz sakatlanacak, karaciğerinize bir şey olacak, böbreğiniz çalışmayacak, belki kalple alakalı problem yaşayacaksınız. O yüzden yaşı küçük olanlara da ya da yaşı benden de büyük olanlara da aslında en önemli tavsiye bu.
İşe başlarken mutlaka kendiniz de araştırma yapın. Size yardımcı olacak, size danışman olacak bir hocanız varsa mutlaka onunla sık sık fikir alışverişinde bulunmayı unutmayın. Şunu da unutmayın, dördüncü bir tavsiye. Spor yapmak mevsimsel ya ne bileyim dönemsel bir iş değildir. Çünkü biz sporu sağlık için yapıyoruz, sağlık için öneriyoruz. Spor yapmak yemek yemek gibi, su içmek gibi, sosyalleşmek gibi, hatta sosyalleşmenin bir parçası spordan geçiyor aslında. Hayatınızın elzem olan ihtiyaçları gibi mutlaka hayatınızın bir parçası olmak zorunda. Yemek yemek gibi, nasıl yemek yemek zorundaysanız, su içmek zorundaysanız ya da ne bileyim çalışmak zorundaysanız spor yapmak da bunlar gibi düşünün. Mevsimsel, dönemsel şekilde yılın 3 ayı spor yaptığınız zaman emin olun size çok fazla bir katkısı olmayacak. Ömrünüz boyunca, hayatınız boyunca haftada ortalama 2 gün, ortalama yarımşar saat egzersizler yaptığınız takdirde zaten sağlıklı yaşama dönmüş olacaksınız. Ve en son olarak sporu fiziksel görünüm için değil, insanlara kendinizi beğendirmek için değil, kendi sağlığınız için yapın. Sporu kendiniz için yapın. Görüşmek üzere.